Senin ben kafanı oh, no. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar gerçekten hangi yere de olursak olalım olur. her zaman için bunu yapacağıma emin olabilirsiniz. yeni haftalık 1450 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı videoma anlamlı olarak 1-2 adet yorum yaz dostum. Hepinize bol şans. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler kanalıma hoş geldiniz ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da görmüş olduğunuz bir Valorant ama her şey yağmacı arkadaşlar. Aynen öyle dostlarım. Yağmacı Şerif, Vandal, Phantom, Guardian, bir tek operatörüm eksik. Odin, bıçağımızı taktık. Evet eksikler, Spectre ve Ghostmuş. Onları da tamamladım değerli dostlarım şu anda görmüş olduğunuz gibi. Yani hepsini taktım. Elmastan Radiant serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güncel rankımız şu anda Elmas 2, 22 KP'deyiz. Bundan sonra düzenli olarak canlı yayınlara geri dönüyorum açıklamalardan Discord adresime gelebilirsiniz. Ucuza ve güvenilir şekilde VP alıp beni destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda canlı yayınlarımı kaçırmak istemezseniz Twitch TV Berk Yenici adresimi takip etmeyi unutmayın. Ve tabii ki bunların yanı sıra benle beraber sohbet etmek falan isterseniz Instagram adresim de var. Instagram'ı şuralara bir yerlere koymuşumdur. Hızlı bir şekilde dereceli maçımıza girelim. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde geri geldim. Elimde yağmacı karambitimiz var abi. Yağmacı karambit bence baya baya güzel. Bizim Brimstone herkese raporlamış sabotaj. Şimdi şöyle bir atalım abi hemen gelemesinler oradan be. Biraderim. Niti be kanka. İlk turumuzu böyle verdik ama adamları vuramadık ki. Evet şimdi artık arkadaşlar gerçek tura geldik. Vandalım aldım abi. Hocam oraya gelirlerse bu arada şöyle bir bombamız yok mudur? Bir şöyle bir şeyimiz olsun. Kanka nasıl öldünüz orada lan? Bir sayı bir sayı. Nereye gidiyorsun? Hocam. Bak koşuyor bak bak bak. Koşu gördün mü koşu? Pislik herif. Al bomba sana. <laughs> bak ya. <laughs> bir de almış ya ama bizim elimize ne var abi yağmacı var tabii ki de yağmacı vandal karambit şerif bunlar elimizdeyken bizi yenmelerinin bir ihtimali var mı var ama ihtimal olarak sadece kalsın bu arada arkadaşlar tabi bir şeyleri fark etmişsinizdir diye düşünüyorum saçım ve gözlük <laughs> bunu fark etmediyseniz tabi instagramdan takip edenler çoktan görmüştür ama siz tabi instagramdan takip etmediğiniz için geç görüyorsunuz bazı şeyleri ama tabi yorumlarınızı bekliyorum tabi yorumlar önemli yoruma yönlendirme yapıldı seni vurayım bir kardeşim o neymiş öyle? Kanka o beni oradan vurur mu lan? Ben mi onu vururum o, be o mu beni vurur? Hadi bir cevaplasanız da. hours later. O beni vururmuş arkadaşlar. Çık da! lan. Sinan. şimdi küfür Sinan. edeceğim Sinan. bir şey olmaz Sinan. Oğlum ultim var. Şuraya bir atalım. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl yani? Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada. Farkında bir. mısınız? Evet abi? ya. Şokta. Plan plan plan. Nice, well played. <laughs> Ulan benim şu ultiler niye böyle gidiyor arkadaşlar ya? Vallahi bak. Bana bir yerden bu ultiler tanıdık geliyor da neyse şimdi söylemeyelim adını. Siz zaten anladınız. Aha. Aha. Yani. <laughs> nice, well played. Bu da sonuncusu. Kanka caç. Yemin ediyorum judge. Çok güzel Selahattin abi. Tam yok ya? Selahattin abi bakalım. bakalım arka kim pushluyor? Arka pushlayan vardı mı kanka? Lan oğlum o nasıl bir geliş kanka peki öyle yani. Nice. <laughs> <laughs> Birim bir kankam. Aynen teşekkürler size. Çok sağ olun beyefendiler. Çok sağ olun yani gerçekten. Çok mükemmel bir bait değil miydi? Enayi baiti. Hemen ufak bir kontrol. Çektik. 1 HP, 1 HP. Nice. Bu adam 138 vurdum, Brimstone bir tane mermiyle tuturamamış. Bu ne lan? Kanka, Barcelona'yı falan seyrettim o Barcelona'yı falan. Eyvallah abi. Saygı duyuyorum. Bakam sen burada bir tane adam vur. Benden sana 0 BP. <laughs> Zord. İlk maçımızı kaybettik. Hemen kostümlerin rengini değiştirip arkadaşlar ve bıçağı da tabii ki değiştireceğim. Şöyle bir yağmacı bıçak takalım abi. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane birazcık Razer oynadıktan sonra hemen Phoenix'ciğime geri geçtim. Phoenix'in şöyle bir ama Phoenix'in demişim. Yağmacının şöyle bir efektlerini falan açtım. Onu kardeşim. İşime yarar mı bilmiyorum ama artık. Bu ne lan böyle? Oğlum Viper oynuyorlar kanka. Heaven'da, Heaven'da Viper oynayan adamdan harbi korkarım ben bu arada. Üşüdüm mi? Yani o adamda line-up vardır. Adamda her şey vardır kanka ya. Lan bu ne? Diyorsun. Bu komik değil mi? Komik mi bu ya? Komik değil mi bu? Wait my flash. bir atalım. Oğlum adam koşa koşa falan sıkıyor ve bana mermi isabet ettirebiliyor. Nasıl bir insansın <laughs> Nazım? Oğlum sen... Ha işte bu kanka. Yani Brimstone'un hak ettiği şey, Bridge'in hak ettiği şey buydu kanka yani gerçekten. Lan bu nasıl geçmiş arkadan? Adam bıçak aldı eline. <laughs> De düştü. Oğlum o ne? Bu şey bir tık ayar oldu mu neyse. Oğlum yapma bana artık lan Phoenix. Manyak çocuk ya. Vallahi değişik çocuk yani. Anne scream gibi bu arada ben orupları topluyorum arkadaşlar. Yemin ederim. ki? <laughs> Kardeşim, iklemenize gerek var mı? Bir tane, kil, bir tane kill, bir tane Ekonomiye zarar vermek en iyisidir arkadaşlar rakip takım. Oğlum smoke ne mesela? Niye açtın ki onu? Zort. <laughs> ee, kalkanını kırdım. Ne oldu? <laughs> Gel lan buraya artık yeter lan. Allah Allah bu neymiş ya? Vallahi bıktım arkadaşlar ya. E burada adam vardır şimdi yüksek ihtimalle. Zeki. Zeki mi vardır işte. Hmm. Onu vurun. Oğlum onu vurun ama. Brokoli ilk kilini aldı. Biz de bu sırada tabii 8. kilimizi almışız. 2-5'lik durumda. Devam ediyoruz arkadaşlar Fenix'imizle. E tabii şimdi yağmacı olunca insanların elinde otomatik olarak vuruyoruz da. Oğlum bir sus Fenix. Sus kanka. Ben bir konuşayım. Senin ben kafanı... Güzel kardeşim, böyle neden oynuyorsun? Yakın! Dursun. Evda! Dikkat! Displate'i görür. yukarı. Oh no. Dursun. Peace. Hadi biraz hareket! Arkadaşlar gerçekten hangi ele olursak olalım, hangi ele olursak olalım, her zaman için bunu yapacağım emin olabilirsiniz. Hey, that's pretty good. Yani bak Valorant'ta böyle sizi nefret ettiren en önemli şey ne? Benim gelen takımlar arkadaşlar. Çok kötü takımlar geliyor abi ya. Yemin ediyorum bak kötü, kötü takımlar geliyor abi ya. Bir tane adam vuramadınız ya sizin ben. Just protect me. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Bu turda bir 3 tane daha attım. Güzel 17 kill 2 tane asist. Ulan brokoli. Şu an var ya karınca Faruk'la Tolun'a yoran gibiyiz ya. Gerçekten yani böyle bir şey olamaz. Burası dingon ağır mı ya? Öyle ne ya? Beş taşta yok. Şöyle yapıyorum böyle yapıyorum. Ulaş etsem ne yapabilirsin? Atmıyorum ki git with that bonus message abi şu seçicilerin yarım kalkan almasına triggerlanıyorum trigger'ım kanka az bizim adamdan river specter aldım arkadaşlar ya yani river falan diyorsun belki lütfen Türkçe konuşalım burası Türk kanalı yağmacı specter aldım ilk defa oynuyorum ilk defa oynuyorum abi bakmamız lazım diye düşündüm <laughs> oğlum bu güzel yani ya da kızım bu güzel yani ugulum. Gözlere Tabii kanka. Bu ne mesela hani beni böyle mi öldüreceksiniz lan? Kanka bir işte ben de vurabilir miyim adam? Kendimi heal'lıyorum, adamla fight'lıyorum. Ne kadar mantıklı bir hamle değil mi? Yalvarırım al. Bir küfür aman, ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Running <laughs> C. Nasıl yani Moruk? Nasıl ne oluyor? Bir düşman kaldı. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum ne oluyor ne oluyor Alo ya hemen Cemen al kankacım. <laughs> ben bir şey söyleyeceğim size gerçekten normal bir insan değilim şu anda. Ne yapacağız dedim ha şimdi falan öyle. Neyse ben de bir tane koydum bana, vurdum. <laughs> Phoenix. lavuk şu an bana var ya nasıl sövüyorlar arkadaşlarım. O response. ne kanka öyle mesela hani, neyse. City <laughs> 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 abi. Reyna lan kanka, hadi lan Reyna. Gözlerini... Oğlum yanıyor yanıyor kıyım hadi abi. Ha kanka. Abi ne gelecek abi bir durum var. Arkada <laughs> <laughs> <Abi>, ne <laughs> bir sağlık var. He? Adam var. Öldüm <laughs> mal. Ayakta kalan son Gözlere dikkat. Yani hoş geldik kardeşim de. Kaybettik maçı be. <laughs> Elmaslar, Radiant'a, Valorant'a her şey yağmacı bölümümüzde. Başarısız olduk arkadaşlar. Enter, dig MVP olmuş üzerine. Kaç puan kaybettik? Puan kaybetmemizin önemi bile yok. 12 kaybetsek de yine 0 KP'ye düştük abi. Ace'imiz bile var yani. Olsun. Evet beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Bu da böyle. Valorant ama her şey yağmacı. Bölümümüzü umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Biliyorsunuz ki saat 6'da yeni diyor Yayında bildirimler açarak anında haberdar olabilirsiniz. Açıklamalar ve yorumlar kısmına sabitlemiş olduğum yerden cüze ve güvenli şekilde VP alabilirsiniz. Discord'uma katılabilirsiniz. Canlı yayınlarım için Twitch TV Berke resmi takip edebilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram üzerinden takip ederek benimle beraber iletişim kurabilirsiniz. Bir sonraki you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i